Demek daha ilk karşılaştığınızda Selim Bey'i avucunuzun içine aldınız.
Ne sanıyorsun sen? Gözlerini aç da iyi bak. Hayatında böyle güzel bir kadın vücudu gördün mü hiç? Beni gördükten sonra duygusuz kalabilecek, aşık olmayacak bir erkek düşünebilir misin?
Gerçekten çok güzelsiniz abla.
Evet Nilgün. Ben eşi olmayan güzel bir kadınım. Ben biraz kayak yapıp dağa dolaşacağım.
Selim Bey sizi arayabilir ama.
Aa, bırak arasın. İlk başları biraz ağırdan almak erkeği çıldırtır. Sorduğu zaman kayak yapmaya gittiğimi söylersin.
Peki.
Madem kayak yapmasını bilmiyorsunuz, bu tepelerde işiniz ne? Acemiler için aşağıda kayak pistleri var.
Ben acemi değilim.
Öyle, ne kadar usta olduğunuz halinizden belli oluyor.
Orada durup konuşacağınıza kalkmama yardım eder misiniz?
İyi bir kayakçı düştüğü gibi kalkmasını da bilir.
Ah, kaba adam!
Verin elinizi. Dua edin, bir tarafınız kırılmamış.
Kabahat sizin, önüme siz çıktınız.
Öyle mi? Önünüze ben değil, bir ağaç da çıkabilirdi. O zaman onun üstüne mi çıkacaksınız? Sizi uyarırım, buralarda dolaşmayın. Çünkü biraz aşağısı uçurumdur. Tıpış tıpış otelinize dönseniz iyi edersiniz.
Tavsiyenize ihtiyacım yok.
Siz bilirsiniz.
Semra Hanım! Sizi aramadığım yer kalmadı. Çok merak ettim.
Kayak yapmak için zirveye çıkmıştım da.
Fakat oraları çok tehlikelidir.
Tehlikeden hoşlanırım.
Bu akşam buluşuyoruz, değil mi?
Evet, şimdi izninizle üstümü değişip biraz istirahat etmek istiyorum.
Ah, tabii.
Bu sabahki adamın uğursuz bir ışıkla yanan siyah gözlerinin vahşi bakışını hala unutamıyorum. Sesi hala kulaklarımda çınlıyor.
Bu kadar önem vermeyin, kaba ve terbiyesiz bir adam.
Fakat bir türlü bakışlarından kendimi kurtaramıyorum. Nereye baksam o, ne görsem o, ne düşünsem o. Hep o.
Belli ki sizi çok sinirlendirmiş olacak abla.
Olabilir. Hadi artık yavaş yavaş hazırlanalım da bizim aptal aşığı fazla bekletmeyelim.